Şimdi hello herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, YouTube'a dönmemizin şerefine hepiniz hoş geldiniz. YouTube'a dönmemizin sebebi de bu arkadaş. Sena'nın taşınmasını vloglayacağız.
Aa, evet. Bunu sürekli unutuyor olmam ve sizin asla unutmuyor olmam.
Sena bugün Kadıköy'e taşınıyor. Bizim için çok kutlu bir gün. Bayağıdır bu anı bekliyoruz.
Köy kız olacağım.
O yüzden bu an dedim ki ben YouTube'a bir vloglayayım. Hem bize anı kalsın hem siz belki izlemek istersiniz. Bizim de hayatımızda böyle büyük bir değişiklik oluyorken neden çekmeyelim diye düşündüm.
Evet salak, ağlayacağım şimdi.
Önceki vloglarımda Nur'u çok görmediniz ama daha çok göreceksiniz artık. Nur bizim bu güzel kaşlarımızın hem mimarı hem de canımız arkadaşımız. Nur, ben ve Sena bugün Sena'yı taşıyoruz. Ve sonra akşam makarna partisi.
Ben no.
Oley! Çok güzel yemek isteyeceksin.
Hayır.
Size o makarnayı tanıtacağım akşam. Öve öve bitiremediğim bir makarna var Kadıköy'de yapılan.
Sonra da ben makarnanın aynısından yapacağım.
Evet.
Nasıl? Çok daha güzel olacak.
Evet.
Bir tadayım, aynısını yapacağım.
Evet. Ben yedim sadece.
Onu yerim.
Kızlara da yedireceğim.
Bunu ben de istiyorum.
Öyle yani. Bütün günü vlogluyor olacağım size. Şimdilik kaçıyorum. Şimdi Sena'nın bavullarını arabaya taşıyoruz.
Bu arada aramızda kalsın.
Taşınıyorum. Gidiyoruz.
Daha güzel oda salınınca.
Artık taşınabilir misin lütfen?
Hadi taşınalım.
Makarna partisi.
Şimdi arabaya bindik. Şoförümüz Nur. Doblosuyla bizi Kadıköy'e getiriyor. Bu senin bir anda robota dönüşmesi şaka mı? Gidiyoruz. Biraz vibe'layacağız, o yüzden burayı çekemem. Bye. Sizi güncellemeye geldim. Şimdi Sena'nın eski yaşadığı yere geldik. Kalan birkaç eşyası vardı. Onları almaya çıktı. Biz de Nur'la bekliyoruz. Aşırı trafik var. Yani aşırı aşırı aşırı. Çok yakın bir mesafe ama bayağı yarım saattir yoldayız, değil mi?
Yarım saatten fazla.
Şimdi karşıya geçeceğiz. Daha da uzun bir yol bizi bekliyor. Allah'tan eşyalı bir yere taşınıyor. O yüzden direkt kıyafetleri yerleştireceğiz ve bitecek.
Tam olarak 1 saat 25 dakika.
Öncelikle keşke bakmasaydın. Ve de şu an maç var. Fener'in maçı var.
Şu an değil. Akşam 10'da ama
Yani akşam var, bugün var. Maç günleri Kadıköy korkunç bir yer oluyor arkadaşlar. Şimdi Sena ve Buse geliyor. Biraz yakınlaştırayım. Oradalar bavulu toplamışlar.
bu senin suratsızlık.
Trilay laylom. <laughs> Ayakkabısı çıktı.
Tirilaylay.
Epik bir an. Buse çok mutlu. Kameralara görünmek istemiyor. Ben çekemedim size.
Şu
Biz kahve aldık. Durduk, kahvelerimizi açtık.
Ve kahve dünyasının yapması gereken bütün görevleri biz tamamladık.
<laughs> Evet, şimdi gidiyoruz. Trafiklerce asla bitmeyen bir trafik. Sorry arabamızdaki müzik için.
Arabada Bluetooth'um yok kızlar.
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Biz şimdi eve girdik, eşyaları sokuyoruz. Evi gezdireceğim birazdan.
Evet, bakın neredeyiz salak kızlar.
Artık sonunda evimdeyiz.
Evet. Şimdi birazcık biz acıktık. Yemek yiyelim, evini tanıtacaksın.
Evet.
Evet, birazcık.
Her bir yerini gezeceğim. Orada kaktüs de var, hem de ışık saçıyor mu bilmiyorum.
Evet. Siz de bakın. Biraz uzun bir yolculuktan çıktık.
Şu anlık bu kadarcık.
Evde ilk yemeğimiz. Gelir gelmez yemek söyledik.
Ve hayalini kurduğumuz karamelize soğanlı makarna yani. Öyle söyleyeyim size.
Evet.
Hayal ederdim, nerede yiyeceğim, nerede yiyeceğim bilmiyordum. İlk defa evimde yiyorum.
Salak. Bunu koyarım biliyorsun değil mi?
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Şimdi öyle biz birazcık dinlenelim. Geri geleceğiz. Yemeğimizi de göstereceğiz size. Çünkü çok uzun zamandır yemek istiyorduk.
Hemen size.
Yaşasın.
İşte hayalini kurduğum o karamelize soğanlı makarna. Çok lezzetli. Evet, güzel.
Gerçekten çok güzelmiş.
Arkadaşlar ben çıkarken çekmeyi unuttum. Biz şimdi eve gidiyoruz. Görüşürüz salak. Evimize iyi bak.
Tamam. Sonra hemen gelin.
Tamam. Bay bay. Evet, şu an karanlık olduğu için çok iyi çekemiyorum. Ama biz artık gidiyoruz. Ben eve gideceğim. Nur da eve gidecek.
Yolumuz var.
Ve hala çok trafik var. Yapacak bir şey yok.
Senin için çok yok, benim için çok var.
Öncelikle 40 dakika gösteriyor. Yapacak bir şey yok. Bu da öyle kısa bir vlog oldu. Bu karanlıkta bitirmek istemezdim ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer vloglarda görüşürüz. Bye.